Dikkat edin, dikkat edin. Bu ekonomik kriz değil. Bu bütün dünyanın maddi manevi çöküşü. Bu standla alarm verilmiş iki buçuk seneden beri. Dikkat ettiyseniz konuşmalara hava atmosferinin sıkışması, yer küresinin gördüğü yüksek basınç çekirdeğin ters dönmesi, bütün kıyamet alametlerini getirecek ve güneş ışınları ve zararlı aktif elektriği dünyaya çekecek ve dünyayı felç edecek bir duruma gelecek. Çoğu insanlar çıldırarak can vermeye başlayacak. Bunu da bilerek bu ülkede yaptılar. Son seti açtılar. Bu devleti, bu milleti, bu vatanı, bu vatanla birlikte bütün insanlığı yok edebilmek için. Ali Kurişan, Süleymancı cemaatinin lideri, yurt dışına çıkışını sakın sakın izin vermeyin. Fethullah Gülen'in yaptığını yapacak. Bu ülkedeki Süleymancı cemaatini kurban olarak verecek aklınca. Avrupa'nın yüz seksen altı ülkesinde bu ülkeyi hedefe alacak. FETÖ'cüler yüz seksen altı, şey yüz elli altı ülkede. Allah bunların aklını tamamen almış. Suç sizin. Bu ucuz beleşçi olmasaydınız bunlar sizi kullanamazdı. Şu an evrak üzerinde bütün Türk milleti, bütünü din düşmanı, vatan haini olarak gösterip dünyanın tepkisini alıp bu ülkeye saldıracaklar. Bir taraftan da çok ağır bela ve musibetlerle bu ülke yok olacak. Herkes depremlerden korkuyor. Depremlerden daha büyük felaketleri söylüyorum. Depremde kurtulma umudunuz var ama son manevi seti kapanmadığı müddetçe hiçbirimizin kurtuluş, kurtuluşu bile kalmamış.